Yeşilyuva'da kadınların ilçe ekonomisine büyük katkısı var. Buraya aslında saya işleyen kadınların diyarı diyebiliriz. Şimdi saya nedir? Onu soralım hemen. Merhaba.
Merhaba. Saya ayakkabının, ayakkabı oluşmadan önceki yüzüne saya diyoruz.
Ön yüzüne saya diyorsunuz.
Ön yüzüne saya diyoruz. Ayakkabı oluşmadan önceki haline.
Siz ne yapıyorsunuz şimdi? Biraz yaptığınız işten bahsedin.
Ben şu anda dikilmiş olan sayanın iplerini yakıyorum ve kalitesini, dikiş hatalarını, kalitesini onları inceliyorum. Kalitesini yapıyorum.
İsminiz nedir?
Hatice
Hatice Hanım, kaç yıldır bu atölyede çalışıyorsunuz?
5 yıldır. 5 yılda açıldığından beri burada çalışıyoruz. Keşke böyle iş yerlerimiz daha önceler açılsaydı. Kadınlar daha bir yani maddi özgürlüğü daha önceleri elde etmiş olsaydı daha iyi olurdu.
Yeşilyuva'da hiç evde kadın bulmak mümkün değil herhalde.
Yok, evet, bayağı iyiden beri, 5 seneden beri bu işler açıldığından beri bayanlarımız çalışmaya, ilk başta çekimserlik vardı ama şimdi çoğumuz çalışıyor.
Hepiniz buradasınız.
Aile bütçesine katkıda bulunuyoruz.
Hem de ne kadar güzel, bayanlar, erkekler hepsi bir arada birlikte çalışıyorsunuz.
Evet, beraber yani kardeşlik bir ortamımız var. Herkes yardımlaşarak, birbirlerine destek olarak faydalı iş yapmaya çalışıyoruz.
Çocuklar da yapıyor mu burada?
Çocuklar burada yapmıyorlar ama dışta el örgüsü dediğim sayalar var. Onlar da yapıyorlar yani.
El işi sayalar.
El işi olarak yapıyorlar. Bunlar makine olduğu için pek çocuklar yapmıyor.
Peki Hatice Hanım, böyle işte kabul günüdür, diğer günlerdir, onlara vakit kalıyor mu? Dantel mantel işleri.
Onları akşamları yapıyoruz. Mesela burada işçi arkadaşlarımızla fazla görüşemiyoruz. Aynı ortamdayız ama akşam gezmelerimiz oluyor. Beraber toplanıyoruz. Haftada bir gün de olsa toplanıyoruz. Birbirimizle dertleşiyoruz. Hal vakitlerimizi yapıyoruz yani. Haftada geceleri toplanıyoruz.
Şimdi ne kadar saya ütülüyorsunuz burada?
Şimdi bizim burada günlük atölyemizin standartı 1000 çift.
Kaç tane geçiyor elinden yani tahmini?
En düşük 800-900 arası geçiyor elimizde çift olarak ama. Tek olarak 1600 teki buluyor.
Nasıl peki kazancınız nasıl Hatice Hanım?
İyi. Yani çok çok iyi. Çünkü daha öncelerden bayanlarımızın iş olanağı olmadığı için sadece erkekleri kocalarımızı bağlı olarak yapıyorduk. Ama şimdi herkesin kendi maddi özgürlüğü olduğu için gelirimizi sağlıyor. Yani herkes evlat çocukları var, onları okutuyorlar, öğrencilerimiz var. Yani dediğim gibi daha önceleri bu olsaydı maddi imkanlar daha güzel olurdu.
Peki kolay gelsin size, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi tanıyalım.
Ben Ümmügülsüm Çevik. Ben 5 senedir burada çalışıyorum. Buranın sahibiyim. Zühtü Çevik'in hanımıyım.
Öyle mi?
Evet.
Sahibinin hanımısınız.
Evet. Evet.
Burada aynı zamanda ustabaşı gibi misiniz?
Öyle de 5 senedir ikimiz beraber burada çalıştırıyoruz.
Kaç kişi çalışıyor burada Ümmü Hanım?
73 kişi.
Kaçı bayan, kaçı erkek?
35'i 40'ı bayan, gerisi erkek.
Bayan daha çok.
Bayan daha çok.
Neden bu kadar çok bayanlar böyle rağbet göstermişler bu sayacılığa burada?
Daha önce çok rezil oldu bayanlar. Biz burayı açtık.
Hayatları kurtuldu.
Hayatları kurtuldu. Hı hı.
Nasıl kazancınız nasıl?
Kazancımız Allah'a şükür şu anda iyi. İyi olmaya çalışıyor.
Bileziklerden belli oluyor zaten. <laughs> Bakayım bunlara.
Hı.
Oo, gayet iyi o zaman.
İyi olmaya çalışıyoruz işte. Hı. Yeşilyuva halkı için uğraşıyoruz.
Ülke ekonomisi için.
Biz de ülke ekonomisi için.
Değil mi?
Hı hı, evet.
Yeşilyuva'da 7'den 70'e herkesin ayakkabıyla bir ilgisi var. Öyle değil mi Aysun? Aysun da değil mi adın?
Aha, evet. Evet Aysun.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben bu sene mezun oldum işte liseden. Buraya dershane parası biriktirmek için girdim. Yani köyümüzde.
Üniversiteye gitmek için.
Aha, evet, üniversiteye gitmek için.
Yani köyümüzde ayakkabı üzerine olduğu için daha çok. Yani burası daha iyi. Çalışıp para kazanmak için.
İyi para kazanıyor musun?
Yani evet.
Biriktiriyorsun.
Evet, biriktiriyorum. Bu sene işte dershaneye gitmek için.
Ne olmak istiyorsun?
Bölümüm çocuk gelişimi olduğu için ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum. Öyle.
Aynı zamanda ayakkabıcısın da.
Evet yani bilgiliyim.
<laughs> Bir mesleğin daha var, değil mi?
Tecrübeli. Aha.
Şimdi burada dediler ki herkes okur, doktoru da, mühendisi de, avukatı da. Sonunda yani onların hep temelinde aslında ayakkabıcıdır onlar.
Evet.
7 yaşında başlarlar burada ayakkabıcılığa. Öyle mi?
Evet, 7 yaşında başlanır burada. Yani mesleğimiz güzel, ayakkabı üzerine. Seviyoruz hepimiz.
Para da kazanıyorsunuz bu arada.
Evet. Aha.
Ne yapmak istiyorsun? Biraz düşlerinden bahset bize.
İnsanlarımıza daha çok iş olanakları sağlamak için yani elimizden geldiğince işte okuyup yapmak istiyoruz.
Hem okuyorsunuz hem çalışıyorsunuz.
Aha. Evet.
Yeşilyuva'da ayakkabıcılık dededen kalan bir miras. Burada çocuklar 7 yaşında ayakkabıcılığa başlıyor. Oyuncakları tahtadan ayakkabı kalıpları. Biraz büyüdüklerinde de saya ve bağcıklarla uğraşıyorlar. Usta olduklarında da eline çekici alıyorlar. Değil mi ustacığım?
Evet, evet.
İsminiz nedir?
Arif Şahan.
Arif Usta. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi Arif Usta?
Bu işi 10 yaşından beri yapıyorum.
Siz de çok küçükken başlamışsınız.
Evet, çok küçükken. Şu anda 40 yaşındayım.
Yani 30 yıldır yapıyorsunuz.
Evet. Evet, 30 yıldır yapıyoruz.
Nasıldır mesleğiniz, biraz anlatır mısınız ayakkabıcılık?
Mesleğimiz ustalık ister, ilgi istiyor, dikkat isteyen bir meslek. Uğraş istiyor yani.
Burası şimdi küçük bir atölye. Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Evet. Burada 5 kişiyiz.
Erkek ayakkabısı üzerine yapıyorsunuz genelde, değil mi?
Evet, merdane, erkek ayakkabısı.
Merdane mi deniyor?
Merdane, evet.
İsimleri mi var böyle? <laughs>
Tabii. Yani model olarak değişik olur yani.
Nedir söyler misiniz?
Ağırlık merdane yani bizim burada. Garson da olur. Ondan sonra
Bir ayakkabıyı ne kadar sürede, tabii şimdi siz sırasıyla çalışıyorsunuz, sırayla çalışıyorsunuz ama ne kadar sürede bitiyor aşağı yukarı bir çift ayakkabı?
hemen hemen bir saat sürer yani. Sabah geliyoruz. Akşama kadar böyle uğraşıyoruz yani. Basit değil yani.
Ustacığım sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz. Ben Yunus Acar. Ayakkabıcıyım.
Yunus Usta, siz kaç yaşında başladınız bu işe?
Aynı 10 yaşından o ilkokulu bitirdim. Ondan sonra devam ediyorum şu anda.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
20 yıldır falan yapıyorum.
20 yıldır.
Evet.
Şimdi çalışırken dikkat ettim, böyle çivileri ağzınıza alıyordunuz.
Evet.
Çakarken.
Evet, alıyorum.
Kaçmıyor mu boğazınıza?
Yani şimdiye kadar kaçma. Dikkat ediyorum yani, alıştım artık. <laughs> Kaçmıyor.
Nasıl, işinizi anlatın biraz. Neler yapıyorsunuz bir gün içinde?
Evet. Sabah geliyoruz işte. Her gün aynı saat 8'de geliyoruz. Akşam 6 gibi. Devamlı çalışırız böyle yani. Her zaman standart bir iş. Yok, zordan imalat yapılıyor. El işi olduğu için devamlı el işi. Burada fazla makine yok ama İstanbul'da, İzmir'de, Konya'da bunlar bizden bayağı bir üstün.
Hiç makinede işiniz olmuyor mu?
Oluyor. Öbür tarafta makine var. Yapıştırma, bazı şeyler orada burada. Montaj oluyor burada. Elde montaj. Yapıştırma öbür tarafta.
Tamamen burası el işçiliği.
Evet, el işçiliği.
Nasıl, ayakkabı fiyatları nedir burada? Onu merak ediyoruz. Çünkü Yeşilyuva'ya gelirlerse ne kadardan alırlar ayakkabıları izleyenler?
Evet. Ayakkabı kaliteli, güzel. Şu anda kalitesi güzel ayakkabının.
Deri.
Evet. Hakiki deri. Daha önce imitasyon şu bu onlar şu anda burada yok. En düzgün hakiki deri ayakkabı, içi dışı deri.
Fiyat aralığı nedir burada?
Fiyat aralığı. O imitasyon laylon dediğimiz 15 lira falan gibi. Bunlar da 35-40 lira. Bu ayarda böyle 40-45 kösele şu öyle değişiyor yani.
Yani 10 lirayla 50 lira arasında.
10 lira 50 lira arasında ayakkabı kaliteli bir şekilde giyilebilir.
Siz kendi ayakkabınızı kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet. Kendimiz yapıyoruz tabii. Sağlam bir şey.
Yazlık mı kışlık mı bunlar şimdi?
Bunlar kışlık, yazlıklar da çıkıyor. Şunlar kösele oluyor böyle. Tabanları şey oluyor. Yeni model.
Her tarafı deri ve çok sağlıklı.
Evet, her tarafı deri. Evet, içi dışı.
Böyle bir mesaj vermek ister misin? Gelsinler Yeşilyuva'dan ayakkabı alsınlar diye söyler misin?
Evet. Gelsinler görsünler burası, yani çok bilmeyen kişiler var burası. Çok farklı bir yer. Çok güzel yeşillik. Gelsin görsünler.
Ve ayakkabılar diyarı, ayakkabıcılar diyarı, ayakkabı diyarı.
Evet.
Değil mi?
Evet. Yeşilyuva kasabasına gelsinler.
Sağ olasın.
Biz buradayız.
Sağ ol ustacığım, ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eskinin çarıkları bugün yerini yeni isim ve modeldeki ayakkabılara bırakmış. Ama buradaki eski ustaların kösele ve deriyle bağları hiç bitmemiş. Öyle mi ustacığım?
Tabii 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 öyle öyle. Tabii.
İsminiz nedir?
İsmim Ahmet Kavcar.
Ahmet Usta.
Ahmet Kavcar.
Kaç yıldır ayakkabıcılık yaptınız Yeşilyuva'da Ahmet Usta?
Ben Yeşilyuva'da dayım vardı, Allah rahmet eylesin, öldü. Kemal Özkan isminde. O ustasından öğrendi geldi. 7 yaşında başladım, 75 yaşına kadar devam ettim. Ondan sonra yapamadım, bıraktım.
Kaç yaşındasınız şimdi?
80 yaşın içindeyim.
Yani bir 5 yıldır falan yapmıyorsunuz.
Yapıyorum, yapıyorum.
Emekli oldunuz artık.
Emekli olduk tabii. Emekli olduk.
Nasıldı eskiden ayakkabıcılık burada? Biraz anlatır mısınız ustacığım?
Ayakkabıcılık, benim bildiğim ayakkabıcılık eskiden erkeş derisinden tabaklar işlerdi, sahtiyan yapılırdı. Onlardan yemeni, sahtiyan evet.
Zahtiyan, sahtiyan. Hı hı.
Onlardan yemeni ayakkabı dikerdik. Yemeni. Bu arkası böyle yüksek.
Yani önce çarıkla başladınız.
Hayır, çarık yemeni gibi şeylerle başladık.
Çarık yemeni gibi şeylerle.
Altı kösele yemeni ayakkabıyla başladık. Sonra sonra dünya ayakkabısı çıktı. Bot goncundan ayakkabılar çıktı. Efendim ne diyeyim, daha çeşit çeşit modeller çıktı. Kamyon tekerinden ayakkabı diktik. Kamyon tekerlerini, evet, onu yüzdüler de ustaları vardı.
Kamyon tekerinden.
Onlardan ayakkabı diktik. Onlardan da sattık. Sonra sonra işte dünya ayakkabısı çıktı. Sonra dünyadan sonra işte bu duruma döndü gitti tabii.
Siz kimden öğrendiniz? Ustanız kimdi?
Benim dayım işte, dayım da anlatıyorum ya, ustasından öğrendi geldi, ben onun yanında büyüdüm. Ondan öğrendim.
7 yaşında.
7 yaşında başladım.
Şimdi ustacığım burada halen ayakkabıcılık devam ediyor yoğun bir şekilde.
Tabii, tabii devam.
Sizler de burada 7'den 70'e devam ediyor.
7'den 70'e
Sizler de arada gelip böyle dükkanı açıp yapıyorsunuz.
tabii tabii yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar, gücümüz yettiği kadar devam ediyoruz. Tamam. Tabii bu şimdi, hatta şimdi kadınlı erkekli devam etmeye <laughs> başladı şimdi galiba. Kadınlar da saya işlerinde, şunda bunda çalışıyor.
Ne düşünüyorsun ustacığım şimdi?
Ne gibi?
Dünden bugüne ne düşünüyorsun?
Ne düşünen canım, bu ayakkabının daima ileriye doğru teknik şeylere uyup da devam etmesini düşünüyor.
Sağlam mıdır buradaki ayakkabılar?
Sağlamdır, sağlamdır. Çünkü hem bazı altı dikilir makinelerle, hem böyle yapıştırıcı ilaçlar vardır, salmaz. Sağlamdır. Sağlamdır.
Peki yeni çıkan bu Çin malı ayakkabılar, onlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Onlar olmaz. Onlar insanın sıhhatine zararlı.
Zararlı mı?
Zararlı. Onlar çünkü emitasyon deniyor. Naylon onlar yüzler. Şunlar, bunlar var ya, deri değil, deri değil. Onlar naylon, emitasyon deniliyor. Onlar yapılıyor, ucuz satılıyor. Fakat onlar ter çekmediği için sonra aynı zamanda insan içerisinde sıhhatine çok zararlı.
Yani insanın mantar hastalığından tut da her türlü hastalığı verir o. Doğru değil. Ama tabii bu pahalı diye fakir fukara ondan gelmeye mecbur kalıyor. İyi değil. İyi değil.
Bu ustanın adı ne?
Durmuş Özyurt.
Durmuş Usta ile birlikte çalışıyorsunuz burada.
Evet.
Burada.
<laughs> Evet.
Böyle dertleşiyor musunuz arada?
Dertleşiriz.
Neler konuşursunuz?
Her şeyden, köyün durumundan, ileriden, geriden, sıhhatimizden, her şeyden konuşuruz.
Eskiden, eski durumlardan, eski işlerden.
Maşallah sıhhatiniz iyi ama.
İyi elhamdülillah, iyi Allah'a şükür. Tabii bu yaşımıza göre sıhhatimiz iyi.
Biraz da Durmuş Usta ile konuşalım.
Konuşalım tabii, tabii konuşalım.
Değil mi? Elinize sağlık ustacığım.
Tabii. Siz de sağ olun, Allah razı olsun. Buraya gelip de Yeşilyuva'nın ayakkabısını teşhir ettiğinizden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz.
Tabii size teşekkür ediyoruz. Çünkü burası mesela çıkmaz sokaklı bir şey ama fakat Allah razı olsun bundan sonra çok böyle röportajlar geliyor. Geçenlerde de geldi Hacı abiyle beraber Denizli Üniversitesi'nden onlar da röportaj yaptılar, gittiler. İyi böyle şeyler yani. Hiç olmazsa Türkiye'ye, dünyaya bir duyuruluyor.
Evet.
Duyuruluyor. Evvel böyle bir şey yoktu. Nerede bulacaksın öyle bir şey?
Şimdi iyi ki var değil mi? Siz de böyle televizyona çıkıyorsunuz.
Tabii şimdi iyi ki var. Tabii, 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 tabii.
Tekrar kolay gelsin ustacığım.
Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Durmuş Usta da Yeşilyuva'nın en eski ayakkabıcı ustalarından, burada Ahmet Usta ile birlikte çalışıyorlar.
Belki bu yaşta, şimdi yaşıyoruz belki yok benim yaşta.
Öyle mi?
Ayakkabı yok. Ayakkabı yoktu benim yaşta.
İkiniz kaldınız.
İkimiz kalmış. Yok. Yani 85, 86 yaşında benim yaşım yok Yeşilyura'dan başka yoktur.
Yok tabii. Bir Abdurrahim ağabey var. O da çıkamıyor hasta.
Heh. O çıkamıyor hasta. O da aşağı yukarı.
Yaşlı o da bundan senden bir yaş büyük. Hızlıdır o.
İşte ha.
Hızlıdır.
O da çıkamıyor hasta şimdi.
İkiniz kaldınız burada. En eski ustalar olarak.
Şimdi yani şükür ha şimdi gaybe kadar, camiye kadar git geliyoruz. Allah'a şükür. İyiyiz şimdi şükür.
Ama ayakkabı yapmaya da devam ediyorsunuz bir yandan.
Benim oğlan var, torunlar var. Onlar yapıyor. Devam ediyorlar.
Siz de devam ediyorsunuz. Sıkıldığınız için mi geliyorsunuz böyle?
Şimdi yapamayacağız galiba zaten de <laughs> onun için bıraktık yani, yapamayacağız. Bir yaştan sonra kolay değil yani.
Evet.
Şimdi 85-86 yaşından sonra imkanı var mı? İşte emekli olduktan sonra biraz çalıştım, ondan sonra bıraktım yani.
Kaç yıl yaptınız?
Aşağı yukarı şimdi ne bileyim 85, 10 sene, 10 yaşında başlasam 75 oluyor. 80, 80, 86, 85.
71, 75, 76 senedir yapmışsın.
Ha. 70
75 yıldır ayakkabı yaptınız.
yaptık. Allah'a şükür.
75 sene.
Aşağı yukarı.
Yaptık. Yani bizim bu önce çıraklık davası o zaman için 5-6 sene çalışmaktan sonra izin vermez usta. Gidemezsin. O 5-6 sene bedava orada çalışacaksın, öğreneceksin. Ondan sonra izin verir. Bir camide mevlüt okudur. Sana bir mesela çekittir, kerpetendir bir şey verir. Yani öyle izin verirsin, müsaadesiyle gidersin. Ondan sonra kendine başlarsın. Veyahut da kalfalık yaparsın. Gücün neyse. O zaman öyle.
5 seneden sonra, 5 seneden sonra yani bir törenle ustalaşıyorsunuz, öyle mi?
Ha, 5 sene sonra usta izin verir. Usta diye izin verir. Ondan sonra ayrılırsın. Şimdi öyle değil. Şimdi herif çalışmıyor öyle. Bizim gibi. Bu da aynı aşağı yukarı ben de. 5-6 sene çalışırsın. Öyle usta izin vermeyince gidemezsin bir yere. Yani müsaade verir, gönüllü öyle gidersin. Öyle gitmez. Şimdi o yok. O davra bitti.
Bitti mi?
Yani şimdi yok. Herif biraz bir yerin yanında biraz çalışıyor, ben ustayım diye koyup gidiyor. O zaman öyle değil. Gidemezsin o zaman.
Şimdi herkes usta mı olmuş?
Usta ama usta yani bir sene çalışmayan usta olmaz. Kolay değil o. Bu meslek meselesi. Kolay değil.
Ustacığım, şimdi burada çok eskilerden beri yapılıyormuş. Yüzyıllardır ayakkabı yapılıyormuş Yeşilyuva'da. Bu ayakkabıların bir adı var mıdır burada? Bir şey deniyor burada. Kayser ayakkabısı deniyor, değil mi?
Yeşilyuva, eskiden Kayseri, şimdi Yeşilyuva oldu burası. Kayseri ayakkabısı eskiden Kayseri geçiyordu. Şimdi Yeşilyuva döndü. Kaçta döndüyse.
Ha, adından dolayı Yeşilyuva'nın önceki adı Kayser.
Kayseri.
Şimdi Yeşilyuva, Kayser ayakkabısı deniyor onun için.
Yeşilyuva oldu. Döndü. Ha işte. Kayseri ayakkabısı, Yeşilyuva ayakkabısı deniyor. Böyle işte. İki ismi var yani böyle. İşte buna
Ellerine sağlık ustacığım, ellerin dert görmesin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun sizden. Sağ olun.
Yeşilyuva'da kadın ayakkabıları üreten bir imalathanedeyiz. Burada sadece erkek ayakkabıları değil, kadınlar için de ayakkabılar üretiliyor, değil mi ustacığım?
Evet. Evet, bayanlar evet üretiliyor. Ve de ürünlerimizin tamamı deriden olduğu için çok sağlıklı ve kalitelidir.
Hemen ürünün reklamını yaptınız. Önce tanışalım Ramazan Usta.
Tanışalım. Ramazan.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Ne zaman başladınız?
Biz babadan mesleğimiz bu bizim. Okuduk, tahsilimizi bitirdik. Daha ilk ayakkabı tezgahına dünyaya gelmişiz yani daha doğrusu. Bizim Yeşilyuva'da her okusak da etsek de ağıyoruz, dönüyoruz. En sonunda mesleğimize geliyoruz. Mesleğimizi çok seviyoruz. Yani kendim bildiğim bile 50 yaşındayım. Aşağı yukarı ilkokuldan beri bu meslekle uğraşıyorum. Yani 40 yıldır rahat bu mesleğle uğraşıyorum. Aradaki okul dönemleri hariç.
40 yıldır bu meslekteyim.
Yeşilyuva'da böyle kaç tane imalathane var bu şekilde? Eskiden nasıldı, şimdi nasıl? Biraz karşılaştırır mısınız?
Şimdi benim ilk babamdan devraldığım 80 yıllarda meslekte Yeşilyuva'da 800-900 tane maliyeye kayıtlı esnaf vardı. Aşağı yukarı 200-300 de kayıt dışı olmuş olsa 1200-1300 tane esnaf vardı ama şu anda çok azaldık. Şu anda en son bildiğim kadarıyla 100-150 tane falan ya varız ya yokuz. Yani baya baya azaldık.
Ki burada bu ayakkabıcılık 300 yıldır yapılan bir meslekmiş.
Tarihini bilen yok. 300 yıl değil yani, tarihini bilen yok. Ben bilmiyorum.
Öncesini bilen yok.
Yok yani, tarihini bilen yok. Şimdi buraya atalarımız Semergani Baba gelmiş. O geldi. Belki o getirdi yani bu mesleği. Yani onu da bilen yok. Yani kime rivayet var yani, kim bildi yani, kimin ne zaman başladığını bilen yok.
Böyle bir rivayet mi var?
Zaten daha önce dericilik varmış yani bu işin esas mesleğinin bizim burada. Ayakkabıcılık ama dediğim gibi yani ben hiç bilmiyorum yani, tarih vereni duymadım ben. Belki atalarımızdan yani Semergani Baba ile geldi yani bu meslek. 6, 7, 800 yıl önce. Yani biz bilmiyorum, ben bilmiyorum. Bilen varsa da söylesin tarih kesin net veren. Ben duymadım şimdiye kadar.
İnşallah bilen biri <laughs> vardır ustacığım.
Zannetmem yani, hiç duymadım yani şimdiye kadar. O kadar araştırmacılar geldi, araştırdılar, söylediler ama hiçbir kimse, hiçbir tarihçi, hiçbir meseleyle ilgilenen bir şahıs şu tarihte gelmiştir diyemedi daha.
Çok çok eskilere dayanıyor tabii.
Evet, evet çok eski.
Peki ustacığım, eskiden nasıldı üretim? Şimdi neler değişti? Eskiden bugüne neler değişti? Teknolojik anlamda.
Eskiden yaptığımız için bir bereketi vardı ya. Teknolojik anlam, teknolojiye de ayak uydurduk ama büyüklerle yarışamıyoruz. Şimdi isim firma vermiyorum da adam malzemesini, tabanını, her şeyini yapıyor. Ayakkabısını da yapıyor. Piyasaya mağazasını da açıyor. Artık yani bizleri bitirecek. Bir de bu
Son mesajınız var mıdır? Gelsinler mi? Ayakkabılarınızı görsünler.
gelsinler, gelsinler. Yeşilyuva'ya gelsinler, uğrasınlar yani. Hiçbir şey yapmıyorlarsa biz Antalya Denizli yolu üzerindeyiz. 5 kilometre içerideyiz. Mutlaka gelsinler. Bir şey görsünler yani.
Görsünler.
Görsünler Yeşilyuva nedir, ayakkabı nedir bir baksınlar.
Baksınlar.
Baksınlar, bizleri de tanışın.
Alışveriş yapsınlar.
Alışveriş çok önemlidir. Biz de misafirlerimizi iyi ağırlarız. Çok önemli. Görmelerini isteriz yani. Ayakkabı nasıl yapılıyor? Çünkü gıdadan sonra en temel ihtiyaç maddesi ayakkabı. Yani ayakkabı nedir bir görsünler yani. Yapılışı nasıl? Herkesi bekliyoruz buraya.
Evet, önce ben alayım şunlardan bir tane.
Yeşilyuva'da ev hanımları evlerinde böyle saya dikiyorlar. Zeynep Hanım yaptığı gibi. Merhaba Zeynep Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zeynep Hanım, ne zamandır böyle dikiyorsunuz evlerde? Bütün hanımlar yapar mı burada?
Yapar. Genelde burada bütün hanımlar yapar. Gerek eşlerine yardım ederler. Gerekse başkasına dikip kendi harçlığını çıkaran da olur. Yani bunu para karşılığı diken de var yani. Çoluğun çocuğun ihtiyacını, kendi ihtiyacını karşılar. Yani çalışma sahamız olmadığı için bunu çalışma gibi görüyoruz kendimiz. O yüzden hem evimizin işini görüyoruz, yemeğimizi pişiriyoruz, çocuğumuza bakıyoruz, hem de bu işlerle uğraşıyoruz işte. Boş kalmamak amacıyla.
Kaç tane dikiyorsunuz bir günde?
Takımı 8 çift oluyor. İki takımı rahat dikiyoruz. Yani 16 çift, 32 tek yapıyor. Yani 16 çifti rahat rahat evin işiyle, çorla çocukla dikiliyor yani. Gittiğin yere de gidiyor, gezmeye de gidiyor bunlar. Torbana katıyorsun, çantana katıyorsun.
Öyle mi? Dantel yerine.
Yani evet, <laughs> el işi yerine de götürebiliyorsun.
Zeynep Hanım, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, yöremizi tanıttığınız için ben sizlere teşekkür ederim.